Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Gizem.
Ben Melek. Melek ben Melek.
<laughs> Ee, arkadaşımın da Eğlenceli Deneyler kanalı var. Ee, bugünkü yapacağımız videoya geçersek de e, hayaller versus hayatlar videosu çekeceğiz. Laf uzatmadan hemen başlayalım. Dans ederken hayaller.
Ay acaba bugün ne yapsam ya? Of, çok sıkıldım. Ay doğru ya, ben dansa gidiyorum. Bari hareketlerimi pekiştireyim. Hemen başlayalım. Çok seviyorum bu dansı ben.
Kızım ne yapıyorsun?
Dans ediyordum anne. Gelsene beraber dans edelim.
Ee,
Bunlar yeni koreografilerimiz.
olur.
Hadi gel. Bir, iki, üç.
Bir, iki,
Na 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 makas. Uhu.
Evet kızım, bu çok eğlenceli.
Bence de anne.
Bence bunu her zaman yapmalıyız. Dans ederken hayatlar.
Öf, bugün ne yapsam acaba ya? Çok sıkıcı bir gün. Ah, bence dans edeyim. Zaten yeni koreografilerimizi pekiştirmiş olurum. Hadi bir, iki, üç. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Kızım, ne yapıyorsun?
Hoş geldin anne. Ah!
Dur bir yerinde ya.
Ya anne dans ediyordum. Ne yapıyorsun?
Ne dansı bu ya?
Anne hani ben salsaya gidiyorum ya. Onun dansı.
Ya seni da salsa gönderdim, rezil ettin. Geç otur, ödevlerini yap.
Of anne ya of. Of.
Ders çalışırken hayaller. Hmm.
Kızım ne yapıyorsun sen burada?
Anne şey, ben ders çalışmaktan çok yoruldum da üç saat mola vermek istiyorum.
E tamam kızım. Hadi. Kimle konuşuyorsun sen?
Hiç yani arkadaşım aslında, yani şey, yeni biz okula geldi bir tane erkek de o.
Neyse hadi. Sana görüşürüz.
Görüşürüz anne. Ders çalışırken hayatlar. Ay ya bu çocuk çok tatlıydı ya. Uf, çok tatlı. Tipe bak ya.
Kızım ne yapıyorsun sen burada?
Anne ders çalışıyorum.
Aa, aferin çalış. Neyse ben şu telefonu alayım da. Neymiş ders çalışmak gör. İyi dersler.
Of. Alışveriş yaparken hayaller.
Ay ne kadar güzel şeyler bu, şöyle bakayım.
Ay ne kadar güzel oldu. Neyse terziye gidip biraz daha kısaltırım.
Aa, ne yapıyorsun kızım burada? Nelere bakıyorsun?
Şöyle daha iyi olur. Ay anne baksana çok güzel oldu. Belki de terziye gidip biraz daha kısaltırım, şöyle yaparım. Ne kadar güzel oldu değil mi anne?
Bence kızım biraz daha kısaltmalıyız.
Bence de anne böyle daha iyi.
Bak şöyle. Tamam, ben de böyle daha güzel.
Bence de altına süper bir topuklu çok güzel olur.
O zaman bunu almalıyız.
Bence de anne. Hadi alalım. Ay anne şu kürke bakar mısın? Bu da çok güzel. Kim bilir ne kadar güzel duracak bende. Ay ne kadar güzel oldu ya.
Bence bunu da almalıyız.
Bence bunu da almalıyız anne.
Evet, fiyatı hiç önemli değil. Sakın fiyatlara bakma kızım.
Bence de. Fiyatlara bakmıyoruz zaten. Ya ben şu an onun yaşına da bakmadım. Birkaç tane yaş alırız. Sorarız kadınlara.
Tamam.
Ay bu da ne kadar güzelmiş. Böyle sade bir elbise.
Ama bir şey var. Bu sanki birazcık uzun.
Evet bunu da terziye gidip kısaltırız ya.
Evet.
Çok uzun bu. Ay şu eteğin güzelliğine bak anne. Aa, askıyı düşürdüm. Anneciğim şu eteğin güzelliğine bak.
Giymene gerek yok anneciğim.
Şöyle bakalım bir daha.
E, tamam tamam ya. <laughs> Öyle giydin.
Güzel oldu bu da.
E, kızım bunu da alalım. Ama sence...
Mont. Bir dakika anne. Bu mont. Bu mont. Bu mont. Anne bu montu ölürüm ben. Bakar mısınız ya?
Tamam kızım, bunu da alalım. Ama bence bir şey var.
Bence de.
Ee, bunu da almalıyız.
Ay bence de bu benim olmalı.
Rock'n'roll kıyafeti.
Rock and roll.
Evet kızım.
Bunu da alıyoruz. Hadi gidelim kasaya.
Evet. Evet, kasada burada. Alışveriş yaparken hayatlar.
Ay ne kadar güzel bir şeyler var burada ya. Ay ne kadar güzel oldu. Bunu anneme sorayım. Anne!
Efendim kızım.
Baksana ne kadar güzel.
Hmm, bence kızım yani hmm, çok uzun. Ay çok kısa bence, yok.
Ya anne ya kafayı mı yedin sen?
Bir, bir koy bakayım. Çok kısa kızım, çok. Uzun değilmiş.
Of anne ya of. Neyse peki bu nasıl anne? Kürk. Çok beğendim ben bunu.
Hemen geçiriyorsun maşallah.
Anne hayır lütfen al.
Yok hayır kızım. Bu da çok tüylü. Güzel değil bu.
Öf anne. Hadi son olarak bu. Bak bunu da soracağım. Nasıl?
Of kızım, bu da çok kısa.
Of. Bak anne son soruşum. Bu nasıl?
Yok kızım dünyaya. Benden bir dayak yemek ister misin?
Of anne ya of of of.
Makyaj yaparken hayaller.
Kızım. Kızım.
Efendim anne.
Ne yapıyorsun sen burada? Aa. <laughs> Kızım. Gizem.
Efendim.
Ne yapıyorsun kızım?
Em, anne şey yapacaktım. Arkadaşlarımla havuza gidecektim de.
Hmm, hangi havuza? Bizim buradaki sitedeki havuza mı yoksa aqua park mı ya da boş?
Yok, aqua parka gideceğiz.
Hmm, ben de gelir mi sizinle?
Ee, olur anne.
Hadi ver bana makyaj yapalım.
Hadi. Makyaj yapmak. Hayatlar.
Ay biliyor musunuz bugün arkadaşlarla aqua parka gideceğiz, makyaj yapmalıyım.
Kızım ne yapıyorsun?
Makyaj yapıyordum anne. Ay.
Gel buraya sen.
Ah!
Ne makyajı bakayım? Çık.
Anne.
Gel buraya. Gel. Sen ne makyaj yapıyorsun ya bu yaşta? Bu yaşta makyaj mı olur? Terbiyesiz ya. Sana terbiye etmedim mi? Bu makyaj malzemelerini bir daha kullanamazsın.
Anne. Telefonla konuşurken hayaller. Ay bugün kiminle konuşsam acaba ya? Hemen açayım şunu da konuşalım. Ay gerçekten çok sıkıldım ya. Yok böyle bir şey. Alo kanka nasılsın ya? Of, hala açmamış gerizekalı ya mal. Çok ayıp. Alo kanka. Ay sonunda açtın. Nasılsın? Bugün bir yerlere mi gitsek ya? Çok sıkıldım. Huu. Kapattı. Aa.
Kızım ne yapıyorsun?
Alo kanka. Kanka.
Kızım ne yapıyorsun?
Telefonla konuşuyorum anne, bir dakika. Sessiz alayım da şunu. Oy. Kanka nasılsın? Kanka. Ay sessiz al. Kanka bir dakika. Telefonla konuşuyordum anne.
Ver bir telefonuna. Kimmiş? Ha, bize çağırsana. Kek yaparız kek.
Ay çayım mı? Tamam dur anne.
Evet.
Hemen çağırayım.
Alo kanka. Hadi neyse. Bize gelsin, annem çağırdı. Tamam mı? Aha, hadi bay bay. Geliyormuş anne, evet.
Geliyor mu? Tamam, görüşürüz. Görüşürüz kızım. Telefon ile konuşurken hayatlar. Ay. Şimdi kim arasam acaba? Alo, nasılsın sevgilim? Ay ben de seni çok özledim ya. Annem geliyor sanırım.
Kızım ne yapıyorsun sen burada? Aa.
Hiç öyle telefonun özelliklerine bakıyordum yani, hani böyle kabın falan çıkartacaktım da.
Kızım bu telefon kaç para biliyor musun sen? Ben bunu almak için kaç ay çalıştım.
Ay anne bırak ya.
Ver o telefonu bana. Ölümüne göre bir daha bu telefon yok sana.
Anne. Ayçaları çağıracaktım. Of anne of. yüz çarpı yüz hayaller. Evet Melek söyle.
Evet öğretmenim, şimdi ben size yüz çarpı yüzün cevabını söyleyeceğim.
Evet söyle.
yüz çarpı yüz on bin eder. Yo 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 yo.
Evet alkışlıyoruz seni. Dünyada böyle bir şey bildin. Aferin sana. Yes.
yüz çarpı yüz hayatlar. Evet. Şimdi yüz çarpı yüzün cevabını alıyoruz. Gizem kalk hemen. Kalk hemen. Kalk.
Hocam istemiyorum.
yüz çarpı yüz.
Söylemiyorum ya.
Söyleyeceksin.
iki yüz. <laughs>
yüz çarpı yüze iki yüz diyen kız.
Ben ben.
Manşetler. Piu, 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 piu. Maalesef yüz çarpı yüzün cevabı gerçek cevap on bin. Ama Gizem
Evet ben söylersem.
iki yüz dedi. Aman tanrım.
Tabii ki ben.
Kamera arkasında yaşanan anlar. Şok haber. Söylüyorsun kızım koyu. Söylüyorsunuz çocuklar, yoruma yüz çarpı yüz kaç eder yazın.
Ya Melek mahvetti.
Ra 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 ma ma ma. Evet çocuklar, yüz çarpı yüz.
Kaç eder? Kanka ben şimdi başlatacağım. O zaman sen şimdi çık buraya. Ondan sonra da şey, e, hani böyle bu sefer rapi ben söyleyeyim.
Bu sefer şey sende değil mi dans?
Evet dans bende olsun.
Tamam, başlattın mı sen? Sakın başlatma.
Tamam bekle başlatacağım.
Tamam hadi ben gidiyorum. Bekle dur. Yalnız ben şey durup geleceğim sonra. E, ben yüze kadar sayıyorum. Onun için de hemen altmışa kadar bir şey kadar sayacağım. Sen başlatırsın, tamam mı?
Tamam hadi çabuk ol ama.
Ay bir dakika dur ya, sen bunu başlatmadığından emin misin?
Hayır başlatmadım başlatmadım.
Ha tamam ben hadi, hadi görüşürüz.
Kesin başlamış.